Depremin ilk günü olan ihtiyaçlarla sonraki gün olan ihtiyaçlar aslında birbirinden farklı ve farklılaşmaya devam ediyor. Geldiğimiz noktada ihtiyaçlar daha da farklılaşmış durumda. Daha çok insanlar ilk günü ne açlıklarını hissediyorlar ne susuzluklarını hissediyorlar. Çünkü canları var enkaz altında. Öncelikle onların çıkarılması ve kurtarılması ilk hedef. O yüzden ilk gün ne ulaştırırsak, işte su verirsek suyu alıp içebiliyor insanlar ya da eğer varsa yanınızda bir gıda, ki bölgede gıda tedarik etmek de mümkün değildi. Biz yakın illerden hızlıca gıda tedarik edip gönderdik. İşte Adıyaman'a, Urfa'dan gıda tedarik yaptık. Diğer illere Mersin'den, Adana'dan tedarik yapmaya çalıştık. Yani ilk gün insanlara ne verirsek hani yiyorlardı ama ihtiyaçları gıdadan, sudan çok enkaz altında kalan yakınlarının, komşularının, akrabalarının kurtarılmasıydı. Sonraki günlerde bu ihtiyaçlar ortaya çıktı. Yani ikinci günden itibaren işte bir sıcak çorba, bir sandviç, bir ekmek ihtiyacı. Akabinde hani biraz daha derli toplu gıda yardımları ihtiyacıyla birlikte depremden, binalardan insanlar kaçarak çıktıkları için, binalar enkaza döndüğü için ya da ağır hasarlı olduğu için işte üzerlerinde bir pijamayla, pantolonla ya da terlikle çıkan, gömlekle çıkan çok fazla depremzede vardı. Özellikle çocuklar. İnsanlar hemen çocuğunu kucağına almış, ayakkabı yok, çorap yok ayağında çocuğun. Sokağa çıkmışlardı. Hissettiklerimiz şu, ikinci gün işte montlar, kabanlar, hemen akabinde hava çok soğuk olduğundan dolayı battaniye, uyku tulumu ihtiyaçları vardı. Biz bunları da gidermeye çalıştık. Bizim çadır alanımızda bağış odunlar gelmişti. Odun indirmiştik. Gece hava soğuk olduğu için etraftakiler de gelip bizden odun talep ediyordu. Biz birer ikişer çuval odun veriyorduk. Bir tane abi gelmişti. Ya param var cebimde, akşama kadar dolaştım ama bir çuval odun alacak yer bulamadım. Ya parası var, imkanı var ama para geçmiyor. Yani zenginliğinizin hiçbir anlamı yok. O an bir çuval odun bulamıyorsunuz. Yine oradan duyduğum bir şey, yani mobilyacı, mobilya fabrikası olan bir kişi bir çuval oduna erişemiyordu.